Merhabalar öğretmenlerim. Tecvid'in ikinci ders saatindeyiz. Yani ikinci videosundayız. İhfa, ishar, iklap bunlardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda kalkale ve sekteden, lafzatullah ve zamirden bahsedeceğiz. En sonunda da Ra'nın hükümlerinden. Ra'nın hükümleri önemli. Bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle tenvin ve nunu sakin arkadaşlar ne demek? Tenvin iki üstün, iki etre, iki esre veya iki ötredir. Nun sakin ise cezimli nun. Eğer tenvin ve nunu sakinden sonra ihfa harfleri bu on beş harften biri gelirse ihfa oluyor. Yani genizden gelen böyle bir hafif bir ses oluyor. Ay salatihim ya da ne bileyim ganiyyun kerim ve fethun garib gibi düşünebiliriz. Burada nunu sakinden sonra sat harfi gelmiştir. Bu yüzden ihfadır arkadaşlar. E, ganiyyun kerim dediğimde e, şeyden sonra, tenvinden sonra kef harfi gelmiştir. Bu yüzden ihfadır. Ya da ve fethun garib. Burada e, tenvinden sonra kaf harfi gelmiştir ve ihfa olmuştur. Örnekleri siz çoğaltabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'de de okuduğunuzda görürsünüz mutlaka. İzhar harfleri elif, ha, h, ayın, gayın, h'dir arkadaşlar. Tenvin ve nunun sakinden sonra bu harflerden biri gelirse direkt okuyoruz. Yani ishar yapıyoruz. Men amene gibi mesela. Min havf gibi mesela. Bu da nunun sakinden sonra elif gelmiş. O yüzden direkt okuyoruz. Min nunu sakinden sonra hı gelmiş, direkt okuyoruz. Ve burada havf derken meddiliğim var arkadaşlar, fark ettiyseniz. E, vav harfinin kendinden önceki harf üstündür, harfiliğindir. Harfiliğinden sonra sebebi met sükûnu arız vaki olmuştur. Bu yüzden metli dilindir. Ve son harfin harekesi esre olduğu için dört vecih caizdir. Tul, tevessüt, kasır, bir de revmdir. Hatırlıyorsanız önceki videoda anlattım. Yani aslında örneklere bakarken diğer e, tecvid kurallarını da bulabilirsiniz. Böylelikle hem pekişir. İklap da arkadaşlar tenvin ve nun sakinden sonra B harfi gelirse iklap oluyor. Semi'un besir min ba'di gibi. Mesela burada e, tenvinden sonra B harfi gelmiş. E, bu yüzden iklap. Gene nun, e, nun sakinden sonra B harfi gelmiş. İklap. Yani bu şekilde aslında örnekleri çoğaltabilirsiniz. Ya da Kur'an okurken e, biraz dikkat ettiğinizde zaten oturacaktır diye düşünüyorum. Kalkale'de arkadaşlar bu beş harften biri kelimenin ortasında veya sonunda sakin olarak gelirse kalkale oluyor. Ehad sonunda gelmiş değil mi dal harfi? Ve e, durduğumuzda cezim oluyor. Ehad şeklinde vurgu yapıyoruz arkadaşlar. Başka örneklere bakalım.
Bu şekilde yazdım. Mesela diğer örnek yedhulün. Burada mesela dal ortada ama sakin olarak gelmiş. O yüzden kalkaledir. Bil hak kelimenin sonunda gelmiş ve kaf harfi e, bu yüzden kalkaledir, sakin olarak geliyor. E, gördüğünüz üzere kalkale de bu şekilde. Yani bu B, cim, dal, t, kaf harfleri kelimenin ortasında veya sonunda sakin olarak gelmesi şart arkadaşlar. Sekteye geçiyorum. Sekte sesi ve ne, e, nefesi bir süre kesmektir. E, Kur'an-ı Kerim'de dört yerde var arkadaşlar. Kehf suresi, Yasin suresi, Kıyamet suresi ve e, Mutaffifin suresinde geliyor. Kehf suresinde ivece, kayyime şeklinde okuyacaksınız. Sesi kesiyorsunuz e, ama e, nefesi koparmıyorsunuz. Devam ediyorsunuz sonra. E, bunu e, birkaç kere sordular. Yasin suresinde var. Mimmer gadine haza şeklinde. Ve qîle men raq. Mutaffifin suresinde de kelle bel ran şeklinde okuyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere e, şu kısımda sekte yapıyorsunuz. Gene bu kısımda sekte yapıyorsunuz. Men rak derken, kelle bel ran derken buralarda sekte yapıyorsunuz. Yani e, sesi kesiyorsunuz ama nefesi kopartmıyorsunuz. E, sonra devam ediyorsunuz. Ama dört yerde var. Kehf suresi, Yasin suresi, Kıyamet suresi ve Mutaffifin suresi. Bunları unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bu dört sureyi unutmuyorsunuz. Lafzatullah'a geçelim. Lafzatullah, Allah lafzı arkadaşlar. Bu Allah lafzı da kalın mı okuyacağız, ince mi okuyacağız? E, nerede kalın, nerede ince onlara bakacağız. Şimdi eğer lafzatullah yani Allah lafzından e, önceki makabli yani önceki üstün veya ötre ise kalın okuyoruz. Hüvallahu şeklinde. Ama bu esre ise arkadaşlar ince okuyoruz. Billahi gibi. Tekrar söylüyorum. Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın. Eğer esre ise ince okuyoruz. Diğerine geçiyorum. Zamire geçiyorum. Zamirde e, çekecek miyiz, uzatacak mıyız yoksa uzatmayacağız mı? Bunlara bakacağız. Eğer zamirin makabli yani önceki harf harekeli ise arkadaşlar uzatıyoruz. İnnehü gibi bir elif miktarı fazla değil. Zamirden sonra sebebi met sakin olursa met olunmuyor arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Buradaki h var değil mi? Zamir dediğimiz şey h'ler zaten. İnnehül burada bağladığın için uzatma şansın yok. İnnehül hakkı şeklinde devam edersin. Burada bak kalkale var gördüğünüz üzere. Ee, zamirden sonra sebebi met sakin olursa, yani buradaki sebebi met lam oluyor. Sakin olursa e, pardon sebebi met hemze oluyor ve sakin olursa e, direkt devam ediyorsunuz. Uzatma yok. Zamirin makabli sakin olursa da kısa okuyorsunuz. Makabli dediğimiz ne? Önceki harf. Yani H'den önceki harf ne? Y ve sakin olmuş. O yüzden uzatmıyoruz. Aleyhi şeklinde okuyoruz. Uzatma falan yok. Şimdi en önemli olan Ra'nın hükümlerine geldik arkadaşlar. Bu önemli. Ra'nın hükümleri. Öncelikle Ra beş yerde kalın, dört yerde ince okuyoruz. Önce e, nerede kalın, nerede ince onlara bakalım. Ra'nın harekesi üstün veya ötre ise kalın okuyoruz arkadaşlar. Ra sakin, önceki harf de önceki harfin harekesi üstün ve ötre ise kalın okuyoruz. Ra sakin, Ra'dan önceki harf de sakin e, ve ondan önceki harf üstün veya ötre ise kalın okuyoruz. Zaten burada sıkıntı yok arkadaşlar. Ra'nın harekesi üstün ve ötre ise kalın. Ra sakin olup önceki harfin harekesi ötre veya üstünse şey kalın. Ra sakin, makabli yani önceki harf de sakin ama ondan önceki harfin harekesi üstün veya esre ise, ay üstün veya ötre ise gene kalın okuyoruz. Ra sakin, makablinin kesresi arızi olursa, yani arizi ne demek? Geçerken kolaylık olsun diye esre koyduğumuz durum var ya arkadaşlar. O zaman da kalın okuyoruz. Ra sakin, makable esre, Ra'dan sonraki harf de istila harfi. Ra sakin olacak. Ra'dan önceki harfin harekesi esre olacak. Ra'dan sonraki harf de istila harflerinden biri olacak. Bu o zaman kalın okuyoruz. İstila harfleri ne? H, S, D, T, Z, Gayın ve Kaf arkadaşlar. Şimdi tekrar ediyorum. Bunlara örnek de verelim hatta. Aklımızda kalsın. Şimdi Ra'nın harekesi üstün veya ötre ise kalın okuyoruz. Er-Rahman, Er-Rahim mesela burada Ra'nın harekesi üstün. E, o yüzden direkt kalın okuyoruz. Ra sakin, önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın okuyorduk. Mesela venhar gibi. Burada Ra sakin, önceki harfin harekesi üstün. O yüzden kalın okuyoruz. Veya men şeker, burada ra sakin, ondan önceki harf kef ve üstün harekeli. O yüzden kalın okuyoruz. Üçüncü şıkka geçiyorum. Ra sakin, makabli sakin. Ondan önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın okuyoruz. Bis sabr mesela. Burada bis sabr derken şuraya yazayım hatta.
Biz sabır. Aslında durduğumuz için sakin oluyor. Burada mesela B'nin Ra sakin. Makable olan B de sakin. Önceki harfin harekesi üstün. Bu yüzden kalın okuyoruz. Biz sabır. Ama devam ettiğimizde ince olduğu için, esre olduğu için bir sabri şeklinde devam ederiz. Ama burada biz durduğumuzda kalın okumak zorundayız. Ra sakin, makablenin esresi arızi olursa, yani ne demiştim? Normalde esre değil ama geçiş esresi oluyor ya daha rahat okumak için. İrci'i, ir. Oradaki mesela e, elifin hemzesi, yani elifin e, esresi e, arizidir. Bu yüzden kalın okuyoruz. İrci'i. Normalde ra sakin makabli esre ince okumam gerekiyor ama geçiş esresi olduğu için kalın okuyorum arkadaşlar. Ra sakin makable esre, yani önceki harf esre olacak ve ra'dan sonraki harf de istila harflerinden biri olacak. H, S, D, T, Z, gayın ve kaf olduğu zaman kalın okuyorum. Bu da hemen örneğini şuraya yazıyorum arkadaşlar. Mirsaden. Burada bakın ra sakin, makabli esre, sonra gelen harflerden istila harflerinden sat gelmiş. O yüzden kalın okuyorum. Mirsad diye düşünebiliriz. Tamam mıdır arkadaşlar? Peki ince okuduğumuz yerler neresi? Ra'nın harekesi esre olduğu zaman ince okuyoruz. Bil birci şöyle yazalım. Bil birci mesela. Burada Ra'nın harekesi esredir. O yüzden ince okuyoruz. Ra sakin, önceki harfin harekesi yani makable esre olursa gene ince okuyoruz. Hemen bir örnek yazacağım size. Burada da vestagfir. Biraz yazım kötü, kusura bakmayın arkadaşlar. Ra sakin. Ondan önceki harf F harfi es, şey esre gelmiş altında. O yüzden ince okuyoruz. Ra sakin. Önceki harf de sakin. Bir önceki harf esre olursa gene ince okuyoruz. Besir gibi. Mesela Besir durduğumuz zaman arkadaşlar ra sakin. Bundan önceki Y harfi de sakin. Ama sat harfi var. Satın harekesi esre. Bu yüzden ince okuyoruz. Ra sakin. Makablinde harfiliğinden Y olursa ince okuyoruz. Bu da hayr. Bakın ra sakin. Ondan önceki harf Y bak. Harfiliğin neydi arkadaşlar? Y veya vav olacaktı. Ondan önceki harfin harekesi üstün olacaktı. Yani Y sakin. Makable önceki harf üstün. E burada harfiliğin var mı? Var. E harfiliğin varsa o zaman ince okuyorduk. Hayr gibi. Tamam mıdır arkadaşlar? Harfiliğin önemli. Harfiliğin neresiymiş? Harfiliğin kısmı şurası arkadaşlar. Y sakin, makabl yani önceki harfin harekesi üstün. Bu yüzden harfiliğin var burada. Harfi, eğer ra'dan önce harfiliğin olursa ince okuyoruz. Hayır, seyir gibi. Mesela şuraya seyir de yazayım. Y sakin, makable önceki harf üstün. Bu yüzden harfiliğin. Harf, ra'dan önce harfiliğin olduğu için ra da ince okunuyor. Esreden sonra gelen ra sakin olup ondan sonraki harf esreli istila harflerinden olursa ince ve kalın okumak caizdir arkadaşlar. Bunda da sadece bir tane zaten örnek vardı. Yazayım. Külli firgin. Burada da ne diyoruz? Ra sakin olmuş. Ondan sonraki harf esreli istila harfi, yani kaf harfi. İstila harflerimiz nerede? Şuradaydı bakın. Bu kaf harfi esreli gelmiş. Kalın da okuyabilirim, ince de okuyabilirim. Şöyle. Kül, külli firgin şeklinde de okuyabilirim. Külli firgin diye kalın da okuyabilirim. Ra harfi sakin. Ondan sonra gelen istila harfi esreli. Bu yüzden ince de kalın da okuyabilirim. Eğer üstün veya esre, üstün veya ötre olsaydı istila harfi kalın okurdum. Ama burada istila harfi esreli olduğu için ince de okuyabilirim, kalın da okuyabilirim. Caiz. Külli firgin de okuyabilirim. Külli firgin şeklinde de okuyabilirim.
Göreceğimiz, şimdi diğer videoda idgamı anlatacağım. İdgam çeşitlerini anlatacağım. Burada başka söyleyeceğim bir şey yok. Aslında önemli olan hükmü ra'yı bilin arkadaşlar. Zamirler nerede uzatıyoruz, nerede uzatmıyoruz bunu bilin. Lafzatullah ince kalın okuması. Eğer üstün ve ötre ise kalın, esre ise ince. Zaten birçok ötre ve üstüne bakıyorduk. Zamirde işte önceki harfin harekesi üstün harekeli ise çekiyorduk. Eğer se sakin bir sebebi met varsa çekmiyoruz. Makabli sakin olursa çekmiyorduk. İhva, ishar ve iklap harflerine bak bakacağız. İşte kalkale harfleri neydi? Sekte nerelerde var? Kehf suresinde, Yasin suresinde, Kıyamet suresinde ve e, Mutaffifin suresinde bunları bilmemiz gerekiyor. Onun haricinde başka bir şey yok arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın diğer videoda.